Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Astro's Playroom adlı bir oyun oynamıştık birinci videomda. Onun devamını yapmıştık. Ve bugün part 3 ile size geldim. Şimdi en son burada kalmıştık.
Öldür hadi. Evet.
Aa!
Başlaydı.
Git! Bunlardan kaçacak galiba.
Evet kastı.
Aslan da şu PlayStation üstüne şey koymuş. Keşke öbürünü de vursaydım ya.
<laughs>
Bu ne? Ha şöyle. Anlamadım yani.
İçinde hasta olabilir sanıyorum.
Aa! Ne alaka?
Olabilir.
Bu kımıldıyor, o yüzden zor vuruyorum.
Ama taş kımıldamaz. Bu taş.
Taş değil.
Arkadaşlar.
Aa, hayır.
Öldür.
Aslan. Zaten kardeşim yanımda. Biliyorsunuz. Gülmeme challenge videosundan. Önceki videomdan. İzlediyseniz. Neyse. Tamam. Burası kolay. Aslan ne yapıyorsun?
Öttüm.
Oo!
Oh.
Vuramadım sandım da vurmuşum. Ha ha. Ha, vuramadım bana. Hı, attım.
Ah.
Hadi bakalım.
Ana. Ama yardım et.
Şuradan.
Aşağıda yapmıyor.
Aslan başlama, videodayız. Hadi ya, çok kımıldıyorsun. Hayır.
Kaybettim.
Kaybetmedim. Ha ha bak Aslan. Hadi çok kımıldıyorsun sen. Yes!
Öldü.
Hasan şunu niye şuraya koydun?
<laughs> Ağacı olsun diye. Tatataya ağacı tutar.
Hasan ne yaptın? Anakart Dağı, Gup Ormanı, anakart dağı, tamam. Güzel.
Orman mı burası?
Burada yine maymun olacağız. Ay çekemedim.
Ya işte baba olmuştuk biliyor musun?
Yarış. Hasan videosun diyor değil mi Aslı? Ay onlar bize vurabilir. Orada dikkatli olmalıyız bence. Hayır. Puzzle var. Puzzle'ı buldum. Ah, oraya tutunamadım. Hayır. Bırakmam gerekiyor bunu. Ah! Oh.
Aşağıda orman yok artık.
Arkadaşlar. Ah! Yok, aşağıda orman var da oraya bulut koymuşlardır. Hop.
Vay. Hoppa.
Bu yüzden oraya gelmiş. Düşüyoruz oraya.
Evet, düşünce ölüyoruz galiba.
Ayı bayılıyoruz.
Bayılıyor muyuz? Nereden biliyorsun? Belki ölüyoruz.
Evet.
He.
Ben de ölüyoruz.
Bu.
Ay.
Burası neymiş? Allah. Bu ne? Dur hızlı. Hayır.
Çatıldı inşallah.
İyi ki diyeceksin aslan. O iyi ki. O tutunamıyordum neredeyse.
Ormana düşecekti ya. Ya dedi ormana düşecekti.
Burası da çok zormuş. Ha, yaptım.
Ay.
Şöyle şuna tutunuyorum. Şuna. Bitti mi ya?
Çazadan sanırım.
Ne ara bitirdim ben bunu? Bu arada arkadaşlar oradan çok güneş yansıyordu. Ben de göremiyordum. O yüzden bu tarafa geçtim. Buradan gidebiliriz bence. Dur şuraya çıkalım.
Ama saçım da gidiyor.
Gözüksün, bir şey olmaz.
Ama çok.
Hasan yapmaz mısın? Bak yine telefon düşecek. Önceki videomdaki gibi. Şimdi ben neden öbürlerini çekemiyorum acaba? Videosunu izlemiştim, çekemiyordum öbürlerini. Aslan yapamaz mısın ya? Yapma. Kapat diyorum. Bakalım nereye gideceğiz?
Boşu öldürdün.
Yo.
Öldürdün, öldürdün.
Atla diyorum. Atla.
Dinozorlar açılmadı dinozorlar.
Nereye geldik biz? Evet aslan dinozorlu yerde açılmadı. Videosunda izlemiştim. Dinozorlu bir yer vardı.
Ama bakalım açılmış mı diye.
Ay git. Aa. Bir tanesi. Horse mu?
Bir tane atıldı.
Kapat. Ne?
Bir tane atıldı.
Bu ne? Neyse şimdi şu sulu şuraya gidelim mi?
Ama orası şeye.
Şu ormanın yanındaki yere gidelim.
Hayır.
Hayır, burayı merak ettim ben.
Orası havuz, orası havuz.
Deniz olacak o. Evet Aslan, dediğin gibi burası denizmiş. Sen nereden bildin acaba Aslan onu? Buranın deniz olduğunu.
Ama burası deniz, buraya biraz.
Ha, deniz gibi gözüküyor.
Orası havuz gibi gözüküyor. Ama deniz. Oy!
Şimdi arkadaşlar bunları öldürmemize gerek yok.
Ay!
Şunu öldüreyim bir tanesini. Ha, burada yine patron var. Biz bunu öldürmüştük.
Tut!
Ben bunu artık patron diyeceğim. Çünkü patronlar gibi gözüküyor.
Ondan sonra o zaten patlar.
Astro çabuk geç.
Ama o zaten patlar.
Çok yavaşladı. Paraları almamıza gerek yok bence. Neyse şuradakileri alayım ben. Ha tamam, hızlandı.
Ama arkadaşımız nasıl uçuyordu?
Şunlara gerek yok. Şey tamam.
Arkadaşımız şurada tutmuş uçuyor.
Aa, bize sürpriz yaptılar bak.
Oh!
Çok güzel. Havuzda yüzebiliyor muyuz?
Kim bir şey sürpriz yapmışlar.
Böyle.
Ama
Sen.
no, ben tuvalete gidiyorum.
Tamam git. Her videoda zaten tuvalete gidiyorsun. Neyse arkadaşlar. İyi, diğer videomda kaldığımız yerden devam ederiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni bir videoda görüşünceye kadar herkese bay bay.